Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arı oyunu oynuyoruz. İndi bile oyun. Oyun çok güzel. Oyunun grafikleri efsane bir oyun. Şimdi oyuna geçebiliriz. Bu ne? Dokun diyor. Dokundum. Ha, dokununca hızlanıyor. Ben dokunurum sürekli. Aa, bak bu da var. Bu ne? 40 lira. Bunu yap. Dur lan, yapamadım. Yaptım 40 lira. Çok ne diyor? Arkadaşlar hadi hızlı olun lan. Durmak yok. Lan. Tabii arkadaşlar bunlar da tava bu kadar şey var 45'e kadar. 4 sitesinde de bulabilirsiniz. İnternetsiz bir oyun. Bu ne? Yok lan. Sen yok. Dur lan. Dur bakalım. Ne diyor? Gerek yok ona. Dur lan, ben öyle yapmayayım. İyice olsun. Yavaş yavaş. Arkadaşlar bu arada bilgisayardan oynuyorum da tuşlarını fazla bilmiyorum. Laptopumu daha yeni aldım. Birkaç gün sonra GTA 5 videosu da gelecek. Onlar ne lan? Kaç lira? 160. Aa, level atladım. 200 lira. Bayağı bir arı bir. 6 tane arı yeri oldu. Arılarımız da 6 tane. Daha buralara ineceğiz kardeşim. Uf, bayağı bir var mı hemen şöyle yapayım.
Dur ben bir daha yükselteyim. Bazen artık 6 geliyor. 6 para. Bir sürü para bekliyor lan. Arkadaşlar bu neyle basılıyor? Bir bakalım. Ha, shift tuşuyla. Nerede shift tuşuyla yapılıyor? Shift'le dokunuluyor. Tabi az önceki ölçüleri başka bir tuşla yaptım. Tamam. Evet, shift tuşu kullanıyorum şu. Da mouse birazcık şuraya kayalım. Tamam, şimdi dokunalım. Neyse bir daha tıkla, bir daha tıkla, bir daha tıkladım. Ve bayağı bir arı kovanımız oldu. Aa, mouse'u gidip şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bayağı bir hızlı. Bayağı bir arı kovanımız oldu. Lan mouse gitti. Arkadaşlar kablosuz mouse. Lan mouse gel lan buraya. Arkadaşlar mouse aldım geldim. Bu ne? Level atlamışım. Dün reklam çıktı. Tabi arkadaşlar ara sıra reklam da çıkabiliyor bilgisayardan. O kadar kalitesiz biraz. Kalitesiz de. Oğlum lan yönümü şaşırdım. Da. Ya niye hala bilgisayar şey çıkıyor ya reklam. Lan şurada 8000 lira bir de yapayım. Dur lan şunu birazcık yükselteyim. Ne kadar geliyor? 18. Evet, 18 geliyor. Oğlum mouse bozulacak lan. En iyisi bunu böyle yapayım. Dur şurada şuralarda. Ha gel gel gel. Lan oğlum mouse'u getiremedim ha. Reklam mı izlesem yok lan. Ne reklamı?
Arkadaşlar birkaç günde video çekmiyordum. Birazcık hastaydım. Arı kova ne oldu lan? Kaç? 560. Tabii shift tuşuyla her yere dokunmak çok zor. Çünkü mouse ikide bir şuraya getirdim da bilgisayarda oynamak tabii çok zor. Oğlum lan. Yanlışlıkla buna tıkladım. Oradan shift tuşuyla. Ben shift tuşuyla dokunuyorum, bir de mouse hareket. Arkadaşlar bir de mouse'um renkli yeşil. İstediğim renk yapabiliyorum, gökkuşağı bile. Aman burada bu kadar para birikmiş. Tamam, şunu yükselt. Sadece şunu yükselteceğim 110'una kadar. Oğlum bunlar 95 artı veriyormuş lan. Bunda hepsi 5 artı veriyor. Dördüncü levele geldik. Dördüncü. Reklam izleyeceğim ama kaydı durdur.